Burası Adnan Menderes Bulvarı'nın sonu. Ya biz çok yaşlanmışız. Tabii yaşlandık, o da doğru ama bundan on on beş sene evveline kadar buralar gene ağaç çoktu ya. Şimdi şu karşıya bak abi. Biz eskiden karşıya baktık mı iki üç tane ev olurdu. Şimdi orada şehir var artık ya. Şuraya bak ya. Şu karşı üniversitenin zaten şu ağacın arkası ayrı bir şehir. Şuralı tepedeki yeri zaten biliyoruz. Altına yapılmış. Her taraf gittikçe bina alıyor. Su azalmış durumda ama suyun az olması çok şaşırtıcı değil. Zaten tüm Türkiye kurak. Şuraya bak, zaten Kasım'ın bugün kaçı? Vallahi unuttum ya. on üçü mü ne? Sıcak ha. Şimdi ben Adnan Menderes Bulvarı'na uzun zaman sonra ilk defa bir tur attım. Aslında orada videoyu çekmem gerekiyordu, unuttum. Yani gerçekten o TOKİ yaptıkları yerlerde yer yer artık TOKİ ile yol arası otuz metreye falan düşmüş. Ağaç mağaç kalmamış. sekiz on tane çam ağacı var. Saysak yani hepsini toplasan yüz elli tane çıkmaz kaç kilometre içinde. Bizim çocukluğumuzda oraya suya girmek için ağaçların içinden Afrika gibi geçerdik. Zaten memleket sıcak. Tamamen yok ediyorlar. Daha beter yapıyorlar. Al şuraya işte. Burası gerçi uzun zamandır öyle ama arka arkaya kafeler. Abi şurada biz rahat rahat otururduk. Ha, adam şurayı koymuş. Al sana bir tane kafe. Hah, eski halıları da koy. Dükkan olsun sana. Kim izin veriyor bunlara? Nasıl oluyor bilmiyorum lan. O zaman biz de yapalım. Vay anasını ya. Ya Adnan Menderes daha komik durumda zaten ya. Ne diyeyim, bundan sonra Adana'daki saçmalıkları böyle şey yapmak için, not edebilmek için böyle şey yapacağım. Ne lan? Yok bir şey vallahi, sana veremem. Yok ki. Her neyse. Gerçekten gittikçe daralıyor yeşil alan. Bunu görüyoruz. Başka bir şey diyemiyorum.